Canlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ırk değiştirme etkinliğine katılım sağlayacağız. Irk değiştirme etkinliğine katılım sağlayarak karakterimizi ork ırkından elf ırkına dönüşümünü gerçekleştireceğiz. Sizlerle birlikte son kez ork ırkı olarak Avergah P K haritasında jübilemizi yaparak veda edeceğiz. Şimdi sizlerle birlikte oyuna geçiş yapalım. Evet, Ork bölgesinden Pamirhan bölgesine ışınlanıyoruz. Etkinliğe katılım sağlayacağımız ilgili N P C'miz Pamirhan bölgesinde bulunan karakter ustası Murit yanına doğru yola çıkıyoruz. Şayet etkinlik olmasaydı ve karakterimizin ırkını değiştirmek isteseydik Premium mağazasından bin iki yüz elli dokuz keşe National Change Scroll almamız gerekecekti. Bu etkinlik aracılığıyla bin iki yüz elli dokuz keş oyun yönetimi vesilesiyle net karımız oluyor. Oyun yönetimi dönemsel olarak ücretsiz bir şekilde bu etkinliği yapıyor. Çünkü dönemsel olarak ırklar arasında popülasyon farklılığı oluşuyor ve bunu dengelemek istiyorlar. Evet, ilgili N P C olan karakter ustası Murat'in yanına geldik. Kendisiyle konuşmaya başlıyoruz. İlgili seçeneğimiz olan ırk değiştirme etkinliğini seçiyoruz. Bunu yaparken herhangi bir klana üye olmamamız gerekmektedir. Sizler bu şekilde yaptığınızda etkinliğe katılım sağlayarak ırkınızı değiştirmiş olacaksınız. Fakat klan lideri olduğumdan dolayı görmüş olduğunuz üzere klandayken bunu gerçekleştiremezsin hatası alıyorum. Şimdi sizlerle birlikte Ork bölgesine geçiş yapalım ve klanımızı dağıtıp klandan ayrılma işlemini gerçekleştirelim. Klan dağıtma işlemi oyun içerisinde bulunan bankalarımızdan gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi sizlerle birlikte bankamıza koşar adımlarla ilerliyoruz. Bankamızın yanına geldik ve kendisiyle konuşmaya başlayarak klan oluştur seçeneğini seçiyoruz. Ardından klan dağıt seçeneğini aktif ediyoruz. Böylelikle klanımızı dağıtmış bulunuyoruz. Şimdi sizlerle birlikte Pamirhan haritasına tekrar geçiş yaparak ilgili N P C olan karakter ustası Murat'in yanına koşar adımlarla ilerliyoruz. Evet, yanına geldik ve kendisiyle konuşmaya başlıyoruz. İlgili seçenek olan ırk değiştirme etkinliğini aktif ediyoruz. Böylelikle karakterimizin ırkını elfe çevirmiş olduk. Şimdi sizlerle birlikte ork ırkı olarak jübilemizi yapmak için Avergah haritasına geçiş yapıp eğlenceli dakikalarımızı yaşayalım.
Şimdi herkes taşın oraya gelsin abi. Rocks. Taşın oraya ışınlanın. Klasik. Şuradan bir aşağı iniyoruz abi. Kulağınız bende. Gelin bende. Bir daha mı kabul edin? Tamam. Oo. Evet canlar, bu video sponsorumuz, S V sponsorumuz Kekruka Burak kardeşimize buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Gelin abi şimdi benim peşimden. Öncelikle ne yapalım? Klasiktir. Şu İmmo'nun bir slotlarına bir bakalım sizlerle birlikte.
Solda sağda kim var? Birileri var mı? Şimdi benim üzerimde One Life yazmasının sebebi ben şu an Honor of Nations'ın resmi yayıncısıyım. Honor of Nations'da oyun yönetimi One Life yazısını resmi yayıncılarına veriyor. Bizi de layık gördüler. Sağ olsunlar. Biz de resmi yayıncı olarak yolumuza devam ediyoruz. Korusların bir arka kapısına gidelim bakalım. Z'den devam et abi. Parti başkanını tutmaya çalış. Herkes parti başkanına fokuslasın. Herkes Z değiş, Z değiş. Priest'e dön şimdi. Priest'e dön. Priest'e dön. Bayaksi. Bayaksi'nin D B'si düştü. Tamam şimdi gel abi. Parti başkanını al Z'ni. Parti başkanını peşlemeye devam edin. Ice olan varsa, menziline giren varsa Ice Hook'unu atsın. Doğun attı, tamam. Düz sollu gelin şimdi. Buradaki mantığımız şu. Ee, bu gate'in etrafını sürekli olarak tur atacağız. Şöyle bir iki turlayalım. Kafamda oynamaya da devam edelim. Temiz. Şu an nedense kendimi çok güçlü hissediyorum ya. Arkamda okçularla. Pası al abi Z'ne. Tohum attı. <laughs> Gel gel gel. Sağda Express var. Express'in D B'si düştü parti başkanı. Enfes Kralı Paris Maris Express. Tohum attı. Tohum hava yolları herkese selamlar. Neyse yine Farmer'ı mı darlayacağız? Pası yine geldi. Pasi'nin D B'sini attım. Tohum attı. <laughs> Gelin, gelin bir dakika durun. Madem kapıdan çıkarmayalım kimseyi hadi. Oy. Kötü oldu bu. Çok kötü oldu. <laughs> Gelin isterseniz. Rock'tayım. Hayır canım ben D C'deyim. Benlik sıkıntı yok. Sen düştün D C'de. Evet. Z'ye merdivendeki adamlar geliyor. Burada yok. Tekrardan şu bowl girişine gidelim. Bowl girişinden devam edelim. Gelin abi bowl girişine. Olur öyle kanka ya. Sıkıntı değil. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Kafamla oyna. Geri çık. Nova yiyeceksin. Aldım beş K. Çok kötü oldu. Tohum at, tamam. En azından bunlarla P K atarız. Tohum at. Gelin şimdi tekrardan Raka ışınlanın. Herkes Raka ışınlansın. Gelin. Orada Nova yememiz kötü oldu. Neyse devam ederiz şimdi. Herkes Raka gelsin. Raka gelin abi. Rak'tan bowl girişi. Bowl girişinden isim verdiğimiz adamı fokuslarsanız bu iş tamam. Şimdi yoklamayı bir alalım. İçtimai alalım. Bir kişi eksik sanki. Evet. Yahya. Tamam. Yahya yok. Yahya da bowl girişine gelsin. Bowl girişinden düz devam ederiz zaten.
Öncelikle hedefimiz Priest. Priest'i kestiğimiz takdirde onların partisi düşer ama Priest'lerinde Dol var. Dol'de Arrow Defense, o bir tık sıkıntı. Arkalarında S T Priest var mıydı onu görmedim. Şayet S T R Priest varsa S T R Priest'e fokuslarız. Bir gidelim bakalım şimdi ileriye. Düz. Mage'yi aradan seçebilirsek harika olacak bizim için. Evet. Parti Başkanı Express önde. Beyler Z değişin R S E- Eker Emre. D B atamıyorum şu an. Z değiş, Z değiş, gel Pasi, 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 Paris Malis'te, Pasi, Paris Malis'te, Mageleri. Pasi'ye gir, Pasi'ye gir, Pasi'yi al. Pasi K S'ye gitti. Z değiş, Fake Knight, D B S düştü, Paris Malis'te. Fake Knight'a atak ver, Fake Knight'a atak ver. Çok güzel. Z'den devam et. Express al Z'ni. Express al Z'ni, parti başkanı. Ice Hawk'larınızı atın. Express'in D B'si düştü. Express D B'li. Express parazitli. Devam et Express'e. Varsa Ice Hawk'a at. Çok güzel. Düz devam ediyorsun şimdi Atom. Atom tovunu at. Elinize sağlık. Bir tur geri çıkalım. Eldar Sol var. Gelin abi şu taşa. Taştan N P'mizi alalım. Sonra yolumuza bakarız. Bir de onun haricinde magelerin gelme ihtimali var. Magelerin gelme ihtimali olduğu için beyler toplu durmayın. Ayrı durun. Mesela yani birbirinize yakın oynamayın. Anladın mı? Aranızda mesafe olsun birkaç metre. Diğer türlü mage alan skill'i vurduğu zaman ben beş K heli kaldırana kadar siz ölüyorsunuz. Şu Eldar Sol'u keselim. N P'mizi alalım buradan. Dalgamıza bakalım. Onlar bir tur daha gelir ama şöyle bir sıkıntı var. Yani koskoca C Z'de bir parti. Geldiler. Aldım beş K. Aldım beş K. Çık potunu bas. Tamam. Aldım. Aldım elini. bin dokuz yüz yirmini aldım. Tamam. Çok güzel. Salın abi orayı salın. Pozisyon alın. Benim kafamda oyna. Girme oraya. Düz bodozlama girme. Benim kafama gel. Benim kafama gel. Adamı Z'ye alma. Benim kafama gel. Şimdi Z'yi alabilirsin. Fake Knight al Z'ne. Fake Knight'ın D B'si düştü. Fake Knight Paris Malis'ti. Fake Knight tamam. Çok güzel. Sollu gel. Atomu al Z'ne. Atomu al. Atomu al. Atom yirmi sekiz. D B'si düştü. Atom yirmi sekiz D B'li. Düz devam ediyorsun. Parti başkanına geliyorsun. Express. Express'in D B'si düştü. Express al Z'ni. Express'e devam et. Z değiş sal. Z değiş gel. Gel pasi var. Pasi mageleri. Magelerin tohunu attı. Tamam. Adamları tohuna gönderdi. Taşı kesmeye devam edelim. Ya taşta zaten son vuruş etki ettiği için yani açıkçası çok fazla bir... Adamlar geliyor. Beyler ayrı durun. Ayrı durun. Kafanızı nova yemeyin. İki kişi var. B V Jade. B V Jade. D B'li doldurdum. B V Jade yaz yerine. Z değiş. Ç H doksan. Ç H doksanın D B'si düştü. Ç H doksan Paris Malis'ti. Al Ç H doksan varıyor bak arkada. Al Z'ne devam et. Peşlemeye devam et. Z'den devam et. Sollu gel. Big Brother D B'si düştü. Aldım beş K helini, sıkıntı yok. D, Z'den devam et. Big Brother'ı tazeliyorum. Yahya kendine H P bas. Gel bana doğru bin dokuz yüz yirmini bastım, sıkıntı yok. Çok güzel. Şimdi gelin abi benimle. Tekrar adamları peşleyelim bir tur. Ondan sonra sola geri döneriz. Adamlar var mı? Yok. Sola geri dön, N P kaçırma. Tamam. Adamlar gitti, N P kaçırma. Şimdi birazdan sol kesilir. Soldan N P'mizi alalım.
Olsun olsun, iki yüz N P'mizi kıtladık, daha ne olsun. Buradan şimdi düz devam edelim. Hı. Oo, tamam, çok güzel. J D Vade. Al Z'ni. J D Vade'ye de D B'sini atamadan öldü. Düz peşlemeye devam et. Big Brother. Big Brother'ın D B'si düştü. Big Brother D B'li. Big Brother'a devam et. Big Brother'a devam et. Paris'ini tazeleyeceğim. Warrior'o kaçamaz. Big Brother'a devam et. Peşle. Big Brother. Haydi bizde kalır mı? Kalmayacak sanki. Bence kalacak. Bir Ice Hook'u yedi ve harika. Gelin abi şimdi sollu B V Jade'ye. Şimdi bakın böyle durumlarda Warrior ismi vermemdeki sebep şu. Warrior'un light fit'i yok ya. Adam kaçamıyor. Ama diğer Rogue sınıfı olduğu zaman light fit'i olduğu için kaçabiliyor. Hani şöyle düşünebilirsiniz yani niye hani sen Warrior'a komut veriyorsun? Sebebi bu. Kapıya dayanalım mı? Hadi dayanalım. Aldım bir tur kendime bin dokuz yüz yirmi. Şurada ben size bir mesafe ayarlayayım. Mesafeden girersiniz. Tamam, benim olduğum yere kadar vurmuyor kule. Hatta bir tık daha deneyeyim şöyle. Orada bir tık vuruyor gibi ama vurmuyor. Ç doksanı Z'ye alabilirsin bu arada. Adamlar da bana üç yüz üç yüz vuruyor. Yani beni kesecekler. Hadi bakalım. Siz Z'den devam edin. Ben tanklıyorum zaten kendimi. Oradan bir N P daha çıkardık. Güzel. Kapıya dayandık. Oy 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 oy. Aldım bir tur bin dokuz yüz yirmi <laughs> ama yeterli gelmedi. İki tane şehit verdik. Tamam, sıkıntı yok. Gelin. Bizimkiler gelene kadar N P kutlayalım. Lololololo. Z'ye gelecek. Önümüzde. Archer. Peşlemeye devam et. Peşle. Aldım bir tur bin dokuz yüz yirmi. Aldım beş K'nı. Beyler tohum atın. Tohum at. Tohum at. Atabilen atsın. Harikasınız. N P vermedik. Ben de tohum atıyorum. Şimdi buraya kadar senaryo sahne güzel gidiyor. Tekrardan taşa gelin abi. Herkes taşa gelsin. Raka. Aynen. Raka gelin. Rak'tan sonra döneceğiz. Kanka bizim şansımız artık bizde bir gudubetlik var. Boss attığı zaman bize kutu atıyor. Solda Fake Knight var. Alın Z'yi. Big Brother var. Tamam. Benim kafamda oynayın şimdi gelin. İsim vereceğim size. Big Brother al Z'ni. Big Brother'ın D B'si düştü. Big Brother'ı devam et. Big Brother atak ver. Big Brother atak ver. Big Brother atak ver. Z değiş. Ç H doksan. Ç H doksan Paris Maris'te. Ç H doksan D B'li. D B'sini tekrar tazeleyeyim Ç H doksan. Aldım bir tur bin dokuz yüz yirmi. Sıkıntı yok. Z'den şimdi F K Knight. D B'si düştü. Halleyim. Siz Z'den devam edin. Halliyorum sizi. Aldım beş kanzı R S Ekrem'e. Solu devam et. B Z Jade. Z'ye B V Ejba. D B'si düştü parti başkanı. Sağlı gel şimdi S Hardmes. D B'si düştü. Aldım bir tur bin dokuz yüz yirmi. Parti başkanı. Express. Express'e fokuslanın. Paraziti düştü. Sağlı Lolilo.
Sıkıntı yok. Tamam. Adamlar zaten torna düştü. Geliyorsunuz şimdi. Karşınıza Kairos gelecek. Kairos Paris'ti. Paris Maris'i Kairos. Sıkıntı yok. Siz Z'den devam edin. Aldım Burak kürünü. Yahya aldım kürünü. Bir tür hel çevirdim. Kürünü aldım. Z'den devam etsen. Komut. Z'den devam et. Z'ne kim geliyorsa atak ver. Emre var. Düz devam et. Ç H doksan. Ç H doksan atak ver. D B'si düştü. Sağlı gel. R S Eker Emre. D B'li. R S, R S Eker Emre. R S Eker Emre. Paris Maris'ti. Sağlı gel. Z'den devam et. Adamları peşlemeye devam et. Parti başkanına dön şimdi. Express. Düz devam ediyoruz şimdi. Sağda Hayat Busa var. Z'nize geliyorsa atak verin. <laughs> Ya bir adamı da koskoca herif kovalamayın. Salın ya adam. Boş ver. Şimdi gelin kapıya doğru girelim. Lollo çok ileride. Tamam, buradan ekmek çıkartır mıyız? Çıkartırız. Niye çıkartmayalım ki? Hiç sıkıntı yok. Beyler buradan ben tanklıyorum. Siz şimdi Z'nize kim geliyorsa atak verin. Z'ye kim geliyorsa atak ver. İsim sende. Z'ne kim geliyorsa atak ver. B V J'de var. Alabiliyorsan Z'ye atak ver. Tamam, zorlamayalım. Buradan alacağımızı aldık. Gelin şimdi. Şöyle bir tur arka kapıya doğru bakalım. Böylelikle de adamlar çıkmış olur. Adamlar çıkınca zaten geri döneriz.
Şimdi sizlere G B Pazarı üzerinden Gold para alımlarınıza ek indirim kodumdan söz etmek istiyorum. G B Pazarı üzerinden yayıncı referans linkimle erişim sağladığınızda Gold Bar ve Premium itemlerinin alışverişinde indirim uygulanmaktadır. İlgili referans linkimden videonun açıklamalar kısmından veya YouTube profil sayfamdan bağlantılar bölümünden rahatça erişim sağlayabilirsiniz. Sizler de yedi yirmi dört güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Oynadığımız oyunu bir gemiye benzetirsek hepimiz aynı gemideyiz. Oyunumuzun daha geniş kitleye ulaşmasını istiyorsanız, P K'nın ve pazarın daha canlı olmasını istiyorsanız YouTube algoritması için videoya beğeni atarak sizler de oynadığınız oyuna destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.